Herkese merhaba, KARE KOD MEDYA YouTube kanalına hoş geldiniz diyelim. Fenerbahçe transfere doymuyor. Hala transferler gelmeye devam ediyor. Oldukça da geniş bir kadro oluştuğunu söyleyebiliriz Fenerbahçe'de. Emre Belözoğlu'nun bir pivot santrafor arayışında olduğunu biliyorduk aslında ama ben Papis Cisse transferinden sonra dedim herhalde artık o tarz bir forvete yönelmeyecekler. Çünkü Papiss Cisse ve Samatta yeterli olur diye düşünüyordum ama muhtemelen olası bir çift forvete dönme ihtimali söz konusu olunca para da varken biraz kasada Fenerbahçe hem Pelkas'ı getirdi 10 numaraya hem de Kemal Ademi'yi transfer etti İsviçre Ligi'nden. Oğuz bugün yanımda Ademi'yi değerlendirmek üzere. Oğuz, hoş geldin öncelikle.
Hoş bulduk.
Fenerbahçe'nin Vedat Muriç'in gidişi sonrası aslında bizim lig için ya burada zaten kendini kanıtlamış bir tecrübeli bir Papiss Cisse ve bence ligin çok çok üstünde bir oyuncu olan, bunu daha önceki Kimdir videomuzda da söylemiştim. Mbwana Samatta ile Fenerbahçe forvet hattına takviye yapmıştı. Aynı zamanda burada forma giyme ihtimali olan bir Enner Valencia'dan ve hatta birinci mevkisi olmasa da Mame Thiam'dan da söz edebiliriz ama bir pivot santrafor eksiği vardı. Ademi de sırtı dönük oynayabilen, zaten 1.97-1.98 çok uzun kalıplı bir oyuncu. Kuvvetli de bir oyuncu aynı zamanda ve Fenerbahçe'nin bu ihtiyacını karşılayabileceğini düşünüyorum ben genel anlamda ama bu işin biraz daha detaylı kısmı için sendeyiz.
Yani tabii ki de yani zaten 1.98'lik fiziğini gördüğümüz zaman insanların aklında pivot santrafor olarak yer ediyor Kemal Ademi ve bence de pivot santrafor tanımını genel olarak yaptığımız aslında gereken özellikleri en iyi şekilde yapabilen bir oyuncu. Yani geçen sezon kiradan dönen Michael Frey'in ilk maçta aslında Rize deplasmanında iyi oynadığını biliyoruz. Ancak bitiricilik anlamında Frey'in gerçekten büyük sorunları vardı ve Fenerbahçe taraftarı bu anlamda zaten Frey'i kadroda düşünmediğini söylediler. Fenerbahçe yönetimi de Michael Frey'i kiralık olarak Belçika'ya yolladı. Yani bence Kemal Ademi transferi pivot santrafor anlamında Fenerbahçe'nin hani hem ikinci santrafor olarak kullanabileceği hem de topu önde tutmak için birinci santrafor, nokta santrafor olarak kullanabileceği bir santrafor. Yani geçen sezon Vedat Muriç'in yani nispeten kötü Fenerbahçe'de birçok sorumluluk aldığını ve hani neredeyse savunmadan top çıkaran oyuncunun bile Vedat Muriç olduğunu görüyorduk. Geriye kadar geliyordu. Oradan paslaşarak takımı atağa çıkarıyordu. Takımla beraber ataktayken, top ayağındayken dribling yapıp kaleye kadar gitmeyi bile deniyordu. Çünkü Fenerbahçe'nin geçen sezon yaratıcılık anlamında, santraforları besleme anlamında büyük sıkıntıları vardı.
Kemal Ademi bu kadar mobil bir santrafor değil. O daha çok ceza sahası çevresinde veya yani onun olmasını beklediğimiz yerlerde topu ister, topla buluşur, topu ayağında tutar, iyi saklar ve arkadaşlarının hücuma çıkmasını da sağlamış olur bu anlamda. Ceza sahası içinde zaten yani kafa vuruşları diyeyim çok büyük bir silah olacaktır ve bu anlamda da zaten sol bekte sürekli olarak Caner Erkin'in forma giymesi de Fenerbahçe'nin hücum silahları anlamında bence Kemal Ademi'nin oynadığı sürelerde çok büyük bir silah haline gelecektir. Çünkü ayak anlamında, yani ayaklarını kullanma anlamında ben Vedat Muriç kadar iyi bir santrafor olduğunu düşünmüyorum. Yani Fenerbahçe komple bir santrafor aldım demek yerine bence direkt bir pivot santrafor aldım ve bunu bu şekilde en iyi şekilde değerlendirebilirimin üzerine giderek Erol Bulut da bence ona göre bir sistem hazırlayacaktır. Çünkü elinde Samatta gibi çok gerçekten yani ligin gömlek olarak en az iki gömlek üzerinde bir mobil santraforu ve gezici santraforu olduğu için de bence Kemal Ademi'nin rakip savunmayla boğuştuğu anlarda hem bana Samatta'ya da çok büyük boşluklar yaratacaktır. Samatta da bu defans arkasındaki boşlukları iyi değerlendirip bir şekilde kendini pozisyona sokabilecektir. Bu anlamda da zaten Ademi'nin topa dokunmadan bile Fenerbahçe'nin hücum organizasyonlarında iyi bir görev alabileceğini düşünüyorum. Mevcut kanat oyuncularına baktığım zaman seninle de burada çok kez konuştuk. Yeteri kalitede kanat oyuncularının olduğunu düşünmüyorduk Fenerbahçe'nin ve yani Kemal Ademi transferinden sonra da ben Fenerbahçe'nin yine hala dediğimiz üzere bir 3-4 3-5-2 denemesi yapmasını bekliyorum veya 4-3-3 yapıp öndeki 3 santrafordan merkeze Ademi'yi koyup bir tarafında Samatta bir tarafında Valencia'yı bile görebiliriz diye düşünüyorum. Çünkü zaten takım savunmasında iyi bir yol kat etti Fenerbahçe ve gerideki oyuncularından da bu anlamda iyi bir katkı alıyor. Ön tarafında da Ademi'yi merkeze bir durak olarak, bir istasyon olarak koyduklarında da ben Fenerbahçe'nin sisteminin güzel bir şekilde ilerleyebileceğini ve işleyebileceğini de düşünüyorum.
Yani etrafında pivot santraforla oynamaya alışık ve böyle oynadığında verimi artacak çok sayıda futbolcusu var aslında Fenerbahçe'nin. Hani böyle bir şu an bir Talisca'sı yok atıyorum ama yani ben yeni gelen Dimitris Pelkas'ın bir pivot santraforla daha optimize olacağını, veriminin artacağını düşünüyorum. Samatta'dan zaten bahsettik. Yani biraz bence Fenerbahçe'nin elindeki oyuncular artık 3-5-2'yi çağırıyor gibi. Yani hem Caner Erkin Ademi bağlantısının biraz daha sıklığını arttırmak amacıyla, hani orta gol anlamında söylüyorum. Caner'in biraz hücum yüzdesini arttırmak, arkaya 3 stoper koyup Fenerbahçe için faydalı olabilir. Ademi'nin yanına bir forvet koymak, yani Samatta ile ikili bir düzen bana çok ideal geliyor Türkiye Ligi için. Fenerbahçe'nin zaten sayıca çok fazla orta sahası var ve bunların hepsinin de birbirinden farklı nitelikleri var. Yani Fenerbahçe çok farklı orta saha üçlüleriyle ve çok farklı ileri üçlülerle, ikililerle neyse artık çok değişik oyunlar oynayabilir. Erol Bulut'un artık elinde böyle alternatifli bir kadro var. Yani bazı mevkilerde hala eksikler olduğunu düşünsek de hem kalite anlamında hem de nicelik anlamında gayet iyi bir kadrosu oluştu Fenerbahçe'nin. Daha hatta bir oyuncunun daha bile gelebileceği söyleniyor gün bitmeden. Belki bu videoyu yayınladığımızda bu Ademi Fenerbahçe'nin Pelkas'la birlikte son iki transferi olmamış bile olabilir. Üstüne adam bile gelebilir. Şunu soracağım sana aslında Vedat'la biraz kıyasa girdin ama ya Vedat Muriç'i pivot santrafor yapan özellikler tamam bir kenara, işte alır sırtı dönük, işte uzun topları indirir, istasyon olur, güçlüdür, boğuşur falan ama Vedat'ı Vedat yapan özelliklerden biri çevresine çok iyi servis yapması. Yani bu hem oyunu rakip sahaya yıktığınızda dar alanda hem de yani bunu daha çok Rize Spor'da gördük çünkü Fenerbahçe'ye karşı daha kapalı oynuyorlar ama ya açık alanda bile Vedat yarı sahada falan topla buluşup işte Rize zamanında Aminu'yu falan pozisyona sokuyordu. Çok üst düzey bir pasör bence bir santrafora göre. Ya Ademi'yi bu konuda ne noktada görüyorsun? Aslında biraz bunu soracağım sana.
Yani ben Adem'i yani oyunu yönlendirmesi bakımından ve pas dağıtımı anlamında Vedat'ın bayağı bir altında görüyorum. O mobil olan bir pivot santrafor değil. Eski tip, yani İngiliz tipinin kullandığı tipik bir, yani durak olan bir pivot santrafor ve o daha çok ayağına top geldiğinde ya tek pas oynayarak yanındaki oyuncuyu oynar ya da gerisinde hani yani pası veremeyeceği zaman tekrar geriye dönüp ona bir şekilde pozisyon hazırlanmasını bekleyen bir santrafor. Yani Vedat Muriç kadar oyun içerisinde efor sarf eden, Vedat Muriç kadar oyun içerisinde farklı noktalarda gezinen bir oyuncu da değil. Yani bu tamamen merkezdeki kuvveti arttırmak açısından. Çünkü çok güçlü bir oyuncu Kemal Ademi ve bu gücünü de rakip savunmalara karşı çok rahat bir şekilde üstünlük kurdurabilecektir. Ben Kemal Ademi'nin oyun içerisinde çok büyük etkinliğinin olacağını düşünmüyorum. Ancak topu 3. bölgeye gönderdiği zaman Fenerbahçe'de o zaman da çok büyük bir silah olacaktır. Çünkü yani hem kafa vuruşları artık ligde gerçekten belki ligin en iyi 2-3 oyuncusundan biri olabilecek kadar zıplama becerisi de var. Zaten boyu uzun ve yani pozisyonu da iyi alabiliyor. Kafa vurabileceği pozisyonu kendini iyi ayarlayıp orta hani az yerden geliyor bile olsa veya çok yukarıdan geliyor bile olsa ona göre pozisyonunu hani nerede durması gerektiğini daha iyi bilen bir oyuncu. Kemal Ademi'den ben performans olarak bir şeyler almasını bekliyorsa Fenerbahçe zaten bunu bekliyorlardır.
Tamamen ön tarafta durmuş bir oyuncu, diğer 10 oyuncu kendileri bir şekilde hücuma hazırlayıp Ademi'yi hücumda bitirecek şekilde kullanması gerekiyor. Çünkü Basel'de de bu çoğu zaman bunu yaptılar. Basel'in oyuncuları da bireysel olarak, yani gerisindeki oyuncular bireysel olarak yetenekli oyuncular.
Ben de son olarak şunu ekleyeyim. Yani Fenerbahçe bu sezon ligde 4 gol attı. İşte 2 Rize'ye, 2 Karagümrük'e. Bunların biri penaltıdan da zaten, ikisi duran top organizasyonu, birisi de akan oyunda orta kafa gol organizasyonu. Yani bu anlamda da Ademi'nin hani duran toplardaki Fenerbahçe'nin etkinliğini arttırması ve orta gol organizasyonlarında işte iyi ayakları da var Fenerbahçe'nin.
Evet, kesinlikle.
Yani Caner'i zaten konuştuk. Onun dışında Sosa'nın nasıl bir orta yaptığını gördünüz Karagümrük maçında.
Evet, Pelkas da geldi bu anlamda. Yani Pelkas da çok iyi bir duran oyuncu.
Pelkas da kendini kanatlara attığında yine Pelkas videomuzda konuştuk. İyi kartını da bulabilirsiniz. O da iyi orta açan bir oyuncu. Gökhan Gönül'ü de aslında dahil etmek lazım. Yani Fenerbahçe'de iyi ayaklar olduğu için Gökhan Gönül de unutuluyor. O da kötü orta yapan bir oyuncu değil kesinlikle.
Evet.
Ademi'nin bu anlamda da ben Fenerbahçe'ye hem duran toplarda büyük oran hem de akan oyundaki orta golü organizasyonlarında büyük katkı sağlayacağını düşünüyorum. Aynı zamanda oyuna da çeşitlilik katacaktır. Yani orta saha için konuştuğumuz şey artık forvet için de geçerli. Fenerbahçe'nin elinde hem sayıca hem de çeşit olarak, yani oyuncu tipi olarak çok farklı farklı kombinasyonlarda kullanabileceğiniz oyuncular oluştu diyelim. Oğuz, ekleyeceğim bir şey yoksa kapatalım istersen.
Yok tabii ki de abi. Yani hayırlı olsun Fenerbahçe'ye. Bu transfer sezonunda yaptıkları 19 veya 20. Transfer. Bundan sonra artık bu takımın hani nasıl oluşabilir bunu göreceğiz Fenerbahçe'de.
Evet, hayırlı uğurlu olmasını dileyelim, başarılar dileyelim. Ademi'ye ve Fenerbahçe'ye. Videomuzun da sonuna gelelim. Video hoşunuza gittiyse lütfen like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olarak da bizlere destek olabilirsiniz ve bu tarz videolardan daha fazla haberdar da olabilirsiniz diyelim. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın.